Korktu, panik yaptı ya. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Bak bak bak. Hareketlere bak. Geçecek beni, kafayı koydu. <laughs> Sen kimsin lan Merso?
No feel like we are sing song when we dogs them come from.
Güzel makinemiş ya, hoşuma gitti. Kazasız belasız. Oh maşallah, ne güzel geçiyorlar vallahi kırmızıda. Eh koçum benim be. Ne oluyor lan? Rahatın iyi. <laughs>
Call me a god. Call me a god.
Çok zor olacak ya. Bacağım acıyor. Bacağım ağrıyor sadece böyle yapamayım.
Eyvah eyvah eyvah.
Korkudan yaptım değil mi?
Korktu, panik yaptı ya. Neyse ki bir şey yok ya. Geçmiş olsun. Şunları versene ya.
Bilemem ki ben.
Ha tamam. Geçmiş olsun hocam. Sen geç kırmızı ışıkta, sonra abi var mı bir şeyin? Tabakhaneye geliştiriyor sanki.
Aşkım beni bir yerde bırak sen git gel.
Selam, buluşalım mı biraz?
Geçecek yer yok. Motorcu da olsan geçecek yer yok. Bekleyeceksin.
Canım
Konuşalım canım.
payın büyük yalan.
Geçerim ben buradan ya.
Dilin ağır konuşmuş, boşa
Vallahi geçtik. Şu elci korumalar geniş ya biraz. Arabaları çizmek istemiyorum. Sivri çünkü.
bana kesmiş tüm hesabı. Sendeki kalpte bendeki aşk mı? Varsa bir farkı o da günahı. Hayal kurardık telli Duvaklı ne ara oldu kanlı bıçaklı. Sendeki kalpte bendeki taş mı? Varsa bir farkı o da günahı. Hayal
Bunlar saatlerce buradan çıkamaz ya.
telli duvaklı ne ara oldu kanlı bıçaklı.
Ne kadar geldim bak, ilerlemiyorlar. Adım adım. Of of of, aşağı yolda kilit. Biz motorla bile zorlanıyoruz. Arabacıları düşünemiyorum.
Reklam.
Beni gördükçe daha çok çıldırıyorlar şu anda ama ben de geçemiyorum buradan. Trafiğe bak be. Oh, buradan sonra inşallah açıktır. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Neyse sakinim. Ama bu transitten uzaklaşmam lazım benim. Çok acemice kullanıyor. Makası attık ama çıkamıyorduk makastan az kalsın. <laughs> Şöyle bir milisaniyelik bir 3,5 attırdı bize yani. <laughs> Yavaş lan yavaş. <laughs> Kudurma. Tamam, rahatız. Bak bak bak. Hareketlere bak. Geçecek beni, kafayı koydu. <laughs> Sen kimsin lan Merso? Dua et, uğraşmıyorum. <laughs> Bak bak, yol vermiyor inatla, görüyor musun? <laughs> Bak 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 bak, o da o. <laughs> Güzel oldu. <laughs> Ama onlar kendi hallerinde konuşuyor orada. Oh gölge yaşasın. Nereye geçiyorsun lan? Kırmızı yanıyor. Bak bu da geçti. La bu da geçti. <laughs> 3'te 3 yaptınız. Yine mi geçeceğiz şimdi? <laughs> Tek kırmızıda bekleyen motorcu benim galiba burada. Eyvallah. Eyvallah, sağ ol sana da. Aynen aynen, donanım sağlam. <laughs> Ama senin de var kameran. Aynen. Dışarısı yanıyor yanıyor. Senin kliman var içeride, biz pişiyoruz. <laughs> Aynen aynen. Eyvallah. Güzel makinemiş ya, hoşuma gitti. Kazasız belasız. Oh maşallah, ne güzel geçiyorlar vallahi kırmızıda. Al geçtin, ne oldu şimdi?
Gözüme bir şey kaçtı. Niye vizör açık gidiyorum ki ben ya? Zaten ateş gibi esiyor gözlerime gözlerime. Eskiden yaz aylarında hızlandıkça serin eserdi. Şimdi hızlandıkça daha da sıcak esiyor. Durunca zaten pişiyorsun, orası ayrı. 35 megabayt. Eh koçum benim be. <laughs> Megabaytın hakkını verdi. Gigabyte oldu. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Geç babuş geç. Rahatın iyi. <laughs>